Bir de ben size şunu aktarmak istiyorum. Özellikle yurt dışı gezilerinde ve fuarlarda gidildiğinde ve fuarlardan dönüldüğünde ekonomik geziler yapılıyor. Ve dönüldüğünde mutlaka insanların sorduğu, akıllarına gelen ne sattığınız oluyor. O anda bir şey satmak önemli değil. Ticaret yarından bugüne, bugünden yarına hemen gelişecek şeyler değil. Ben geçenlerde kariyer günlerinde yapmış olduğum konuşmada 3 tane çok büyük ihracatı anlattım. Bu 3 çok büyük ihracatın tamamı 8-9 yıl gibi süreç içerisinde gerçekleşmiştir. Yani 2002 yılında Bulgaristan'a gittiğimizde bağlantı kuran Köşk'teki zeytincimiz 2002'de 2 tır zeytin satarken, yılda 2 tır zeytin satarken aynı kişiye şu anda 100 tırın üstünde, 2012 yılında 100 tırın üzerinde zeytin satmıştır. Yani 2'den 100 tıra çıkmıştır. Bakın 50 katı artmıştır. Ama bunun süreci tam 10 yıldır. Ve yine Yunanistan'a götürmüş olduğumuz 2001 ve 2002 yılında Yunanistan'a bir fuara katılan bir sanayicimiz 2011 yılına kadar aynı fuardan yapmış olduğu bağlantılarla 18 milyon dolarlık ihracat yapmıştır. 2003 yılında İsveç'te gittiğimizde pizza kutusu imal etmeyen bir firmaya oradan pizza kutusu istenmiştir. Ama 2009 yılında bizim Aydın Organize Sanayi'de bulunan firmamız pizza kutusu üretmeye başlamış. Sadece almış olduğu kart vizitle o kişiyi aramış, ben artık pizza kutusu üretmeye başladım demiş. 2009 yılında ihracata başlamış ve şu anda yine Aydın'a gelir sağlayabilecek, kendine gelir sağlayabilecek hatırı sayılır bir ihracata başlamıştır. İhracat ve ticaret ve ülkelerin gelişimi, şehirlerin gelişimi bugünden yarına değişimli olmuyor. Bakın döner geriye bakarsanız 15 yıl önce Aydın'da jeotermalle ilgili hiçbir birikim yoktu. Şu anda Aydın'da jeotermalden elektrik üretiliyor ve Aydın Özel İdaresi bundan nemalanıyor, para kazanıyor. 15 yıl önce böyle bir sektör Aydın'da yokken 15 yıl sonra Aydın bundan para kazanır hale geldi. Bakalım 15 yıl sonra Aydın'da neler gelişecek. Ama biz bugünden yarına bir şeylerin gelişmesini istersek önce kendimizi aldatırız, sonra üyeleri aldatırız. Aydın gelişmekte ve büyümekte olan bir şehir. Aydın'ın sanayisi de gelişmekte. Biz bunlara olumlu izlenimlerle bunları harekete geçirmeliyiz. Biz bunları yüklenmeliyiz. Biz bunlara ufkunu açmalıyız, vizyonunu genişletmeliyiz. Bunu da neyle yapabiliriz? Gezmekle, görmekle yapabiliriz. Biz dönemimiz boyunca bir Bulgaristan, Bir Ukrayna, bir Belarus, bir de Suriye gezisi, tam 4 tane KOSGEB destekli yurt dışı gezisi, iş gezisine katıldık. Ve bu yurt dışı iş gezilerinden birçok arkadaşımız bağlantılar kurarak geldiler, kazanç elde ederek geldiler. Eğer hiç kazanç ve bağlantı kuramayan arkadaşlar da görgülerini artırarak geldiler buraya. Bu bile bir kazançtır diye düşünüyorum.